Sazan T V'de Watch Dogs'a hoş geldiniz arkadaşlar. Burası bizim yeni konteynerımız mı? Ha evet, direkt buradan başlattı bizi oyun. Önceden daha böyle kenarda, kıyıda, köşede bir yerlerden başlatıyordu. Ada, adamız vardı bizim, adadan başlatıyordu.
Why you keep calling me, man?
Şimdi buradan başlattı.
You gonna get me killed.
Tell me how to get close to Iraq.
Uh, uh, you ain't getting close to Iraq, man. Uh, forget it. He never comes out.
You want to rethink your answer?
Wait.
Bedbug'la konuşuyoruz. Bu Bedbug'ı geçen bölüm kendi tarafımıza çekmiştik, mecbur bırakmıştık.
Uh, the auction. Uh, he'll be at Quinn's auction.
What kind of auction?
Bunu kullanarak bu Iraq denen, Irak denen herifi yakalayacağız büyük ihtimalle ama nasıl yapacağız
Private. Yeah, like, like, uh, not your normal kind of auction. Uh, invite only.
Get me an invite.
bilmiyorum.
Who do you think I am?
All right, all right. I'll be in touch. Be ready.
Hmm. Şimdi bir görev belirecek. Belirmedi. Ha.
How did it go? Did you find a way into I R E X building?
Şimdi belirdi.
Yeah, Bedbug's on board and waiting for my call. It's
It's an R F I D tag. We can clone it, but you need to get very close.
Bedbug says Iraq's attending an auction. It's my chance.
The auction, yes. Remember that briefcase Iraq had?
Hard to forget. Crushed the guy's skull with it.
Right. He said it had the guest list inside. You can thank me now because I've been tracking that case.
That was quick thinking. If we get that briefcase, can you find me a name on the guest list? Name I can borrow.
Exactly my thoughts. I'm sending the briefcase location now.
Bir tane briefcase çanta, bir çantadan bahsedildi. O çantayı bulmamız lazımmış. Bir de şeyden bahsedildi. Iraq'in e, ne denir şey bu ha, müzayede mi? Hani açık arttırma yapılan yerler galiba, öyle bir öyle bir yere giriş yapacağız zannedersem ama bu çanta lazım herhalde öncesinde, briefcase. O briefcase'i bulacağız. Şu anda herhalde bu haritada gösterdiği yer müzayedenin yeri mi? Bread crumbs, crumbs. Ekmek. Crumbs neydi ya? Kırıntı mıydı? Ekmek kırıntısı galiba. Ekmek kırıntıları. Şimdi bu gösterdiği yer müzayedenin yeri mi yoksa çantanın yeri mi anlamadım. Bakacağız, anlayacağız şimdi gidince. Ha, arkada kalmış. Bu arada oyuna yine bir update geldi. Update yaptıktan sonra en son bir mod kurmuştum arkadaşlar, hatırlarsanız. Böyle daha uzakları puslu gösteriyordu, yakınları net gösteriyordu falan. Yani gördüğüm kadarıyla o mod silinmiş. Oyun <laughs> orijinal haline geri dönmüş update'ten sonra. O modu da nereden bulmuştum, nasıl kurmuştum hatırlamıyorum. Tekrar kurmam herhalde. Her update'de zaten gidecekse kurmanın bir anlamı yok.
Yalnız gelen update gene bizim oyunun takılmasını engellemiyor. Oyun aynen takılmaya devam ediyor yani. Bu nasıl araba ya? Arkasında ekran var. Allah Allah, böyle araba mı olur? News, yani televizyon kanal arabası. Ama yani kazaya sebep olur bu araba. İyi. Geldik mi? Geldik. Ne yapacağız burada şimdi? Ekmek kırıntıları görevi. Burada müzayede olmaz. Burada muhtemelen çantayı bulacağız. Bana öyle geliyor. Başlayalım bakalım.
I'll need to move carefully. If I can count on anything, Daniel will be working an angle. He's got another agenda.
Ne yapacağız ki? Ha. Hands off. Galiba el değiştirme yapacaklar. Yani çantayı elden ele, şu, şunu elden ele uzatır mısınız şeklinde. Dikkat çekmeden o el değiştirmeleri takip edeceğiz ama onu nasıl takip edebiliriz? Kamera var mı buralarda? Kamera yok. Eleman şu. Şu haritada kırmızı eyvah, bir tanesi şüphelendi.
Do you see the case?
Çanta öbürüne geçti.
Wait. I can't believe it.
Kameralardan izleseydik keşke ama kamera yok buralarda.
These guys are pulling some old school gangster shit. Briefcase swap. Really?
Do those actually work?
Never seen one of these.
Anybody watching through a monitor would see
Clara, lafa tutma bizi ya.
Trying to confuse the detection software.
Takipteyiz. Gizli ajanlık yapıyoruz. Şurada biri daha var aslında. Yüzü bize dönük. Ha, o şey bayi. Ee, ben o elemanı nasıl takip edeceğim? Eyvah, bu bizi görecek. Yanından geçsem şöyle. Hop, görmedi, tamam. Temiz. Yalnız ne kadar saçma. Hani elden ele elden ele bile değiştirseler bu kadar küçük bir alanda dört kişinin, ben birini daha işte oraya götürdü, buradan oraya götürdü. Yani daha uzak mesafelerde en azından merdiven çıkar, üst katta el değiştirir, karşıya geçer, bir şey yapar. Hepsi aynı yer. Sadece başını çevirerek bile takip edebilirsin. Şunu bir hackleyelim. Bu arada hackleyebildiğim <clears throat> herkese hacklemeye de çalışıyorum. Buradan çık.
Okay, buddy? Yeah, you hear me, mister? You are out of it.
Orada nereye veriyor? Deniz motoruna. Eyvah eyvah. Ta o karşıda bir tane deniz motoru var. Eyvah eyvah. Buradan atlayıp ona uça uçarsam yüzebilir miyim? Koş koş koş, hop. Gördü mü? Görmedi.
They got the case on a boat heading upriver. I got a bike here. I'm gonna follow.
Maybe I can see where they're going. Give me a sec.
What do you have nearby? My guess, another pickup.
Okay. <sighs> Nope. No. Wait. There's an old marina, bought by Lucky Quinn in nineteen sixty-seven.
That's gotta be it.
Says it's been closed to the public since the eighties.
Takipteyiz. Yeni oyunla, yeni update ile oyun eskisinden daha az takılmıyor. Hatta daha fazla bile takılıyor diyebilirim yani. Niye böyle yapıyorsun Ubisoft? Benim makineyi değiştirmem şart. Çok da yaklaşmamak lazım herhalde. O zaman anlar. Nereye gidiyor ya? Oraya girebiliyor muyum ben de? Giriyorum.
Yavaşladı. Ben de yavaşladım. Allah'tan yüzdüm. Karşıya geçtim, yoksa ben karadan hayatta takip edemezdim bunu. Kaçırırdım yani o motosikletle falan. Hele bu oyunda mümkün mert motosiklet çünkü şey klavye mouse kontrolörüyle çok zor. Yağmur başladı. Elemanın geçmesi için platformu döndürdüm. Aha bir dakika. Geldim buraya. Ha, içeriği gösteriyor şimdi. Oha, bir sürü adam var. Ten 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 ten. Yüzerek gelsek şu herif bizi görür mü? Görür. Yok, görmüyor. Ha, tail. Şey onda. Çanta onda. Ha, o herif geldi buraya, şeyi koydu. Botu koydu. Kendisi çıktı. Buradan gizli gizli kimseye görünmeden çok zor. Her tarafta adam var. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ha, oraya bıraktı. Şurada. Ne olur buraya gelme. Ne olur buraya gelme. Ne olur buraya gelme. Geldi. Eyvah. Gidiyor. Ha, aşağı iniyor. Ups. Görüyorlar mı? Hayır. Ah ya, çok güzel zamanlama yapmak lazım. Kameradan şey yapabiliyor muyum? Ha, orada da varmış kamera. Tam şurada. Şunu Aa, kameradan olmuyor.
Bu adamları hackleyebiliyor muyum? Hayır. Hay Allah'ım ya. Gelmeyin oğlum, gidin ha, o gidiyor. Ha, bu da gidiyor. Hemen iki dakikada halledebilir miyim? Ne yapılacak? E. İşlem uzun mu? Değildir. Ha, fotoğraf çek. Çek çek çek, fotoğrafları çek çabuk.
I'm sending the guest list from the case. Whatever this auction is, club's not taking chances. Security will be tight.
Okay, so we'll find you a suitable identity. Not a regular.
Someone from out of the country. Guy they will recognize.
Nasıl kaçarım ben buradan?
Okay.
Geldiğim yerden kaçarım değil mi?
Okay, this one. Can you pull off a Mister Pang?
I don't think so. Any Europeans?
Nicholas Crispin, thirty-two years old, expat American, hasn't been back in twelve years.
Lan.
That's the one.
Oh my God. They list his preferences. This man is sick.
Vallahi kaçıyorum.
And filthy rich, too.
Will anyone miss him?
What do you mean, miss him?
Clara, if I'm stealing his identity, I can't have him around blowing my cover. I can't keep him alive.
Oh. No, I guess not.
My sister's missing, Clara.
<laughs> Suyun içindeyim, yüzüyorum.
I'm gonna do whatever it takes to get her.
Ama Clara ile telefonda konuşuyorum.
I'll understand.
No, I'm fine.
Çok mantıklı.
He's supposed to pick up his car at the dealership.
All right. I'll meet him there.
Vay be, bu kadar adamın arasına girdim, aldım çıktım, kimse de görmedi ha. Güzel. Sevdim kendimi. Nereye gideceğiz? Geri döneyim bari. Bu yuvarlak alandan çıkmam lazım anladığım kadarıyla. Çıkamadım. Hop çıktım. Mission complete. Tamam.
This auto shop's in Nine Mile.
Hmm.
Yeah, I'm gonna need to hack the district control center first.
O tarafa doğru gidelim bari. Oraya nereden gireriz?
Lan. E, a, su, suya atlayacağız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Buradan yukarı çıkar mı? Şuradan çıkar. Tehlikeli bölgeye gireceğiz. Tehlikeli bölgeye girmeden birkaç kişiyi hack-, hackleyeyim dedim. Şurada A T M de var. Paramızı da çekelim. Bu arada bayağıdır A T M'ye gitmedim. Herhalde çok para birikmiştir. Kaç para çektim? dört bin yüz seksen dolar. Hmm. Yalnız burun kıvırdığım rakam dört bin yüz seksen dolar.
I left him tied up.
No way! That's so mean.
Burada bayağı para kazanırız ya aslında burada durarak. Neyse şey yapayım bir de. Ee, skill tree. Heh. Yukarıda yukarıda şurada. Şimdi kaç tane arttırabiliyoruz? Var mı? on iki. Oha. Bayağıdır kullanmamışız. <laughs> Yani epeydir kullanmamışız. Crafted items lazım mıydı? Değildi. Bunlar neydi? Skills. Combat'a bunlar dövüş. Hmm. Bunlar hacking. Ve driving. Hacking'e bir bakalım. Şu neydi? A T M'lerden daha fazla para kazanmamızı sağlıyor herhalde. Çok da önemli değil. Şu neydi? Ekstra batarya. Kaç tane istiyor? üç. Bunu aldım gitti. Şunlar neymiş? E ben bunu daha önce almamış mıydım ya? Bu güzel. İki tane istiyor. Bunu aldım. Bu ne?
Disable the enemy's ability to call, sell, call reinforcements. Allah Allah. Anlamadım. Düşmanın telefonla aramasını mı engelliyoruz acaba? Telefon açmasını mı engelliyoruz? Anlamadım. Tren kontrolü tamam. Ya bu çok zor ya. Şunu yapmak çok zor. Şu neydi? A T M. Tamam, geç buradan geç. Escape. Şurada driving'de neler vardı? Şu neymiş? Ha evet. Normal e, arazilerde daha kontrollü gitmemizi sağlıyor. dört tane kaldı. Bunları alamıyorum herhalde. Bunlar beş istiyor belli. E, crafted items. Şu neydi? I E D. Ha, bomba. Bundan biz en son bir önceki yaptığımız görevde hazır almıştık. dört tane. Bundan şimdi kendimiz yapabiliyoruz. Bu güzel. Kaç tane kaldı? iki tane kaldı. Şu kaç istiyor? Focus. Ateş ederken focus. Tamam, bu da iyi. Bunu da aldım. Hiç kalmadı ama bayağı bir şey aldık. Güzel. Hop. Şimdi yeni göreve gitmeyeyim arkadaşlar. Ee, çok uzar çünkü. Zaten bugün yayınladığım diğer video şeyin e, Mafya ikinin videosu da bayağı uzun sürdü. Uzun bir video oldu yani. Bu da çok o kadar uzasın istemiyorum. Burada sonlandırayım. Önümüzdeki bölüm bu görevi yapalım. Şimdilik hoşçakalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.